Aa Hatice, nereden çıktınız siz?
Anamı görmeye geldik. Nergis abla nereden çıkacağız? Kaymaklı arttıydı dün akşamdan. Çocuklar yesin anam da sever. Yazık çok almış Recep. Ziyan olmasın dedim.
He, geçin.
Açık veren bir şey değil.
Yok. Biz çok yedik.
Ne oluyor kız Hatice? Kaymaklılığa falan. Recep banka mı soydu yoksa?
Yok, işe girdi de Recep'im. Maşallah pek iyi işi. Benim oğlan topa gidiyor ya Yaslan Spor'a. Göz bebeği oldu takımın vallahi üstüne titriyorlar. Oradan buluverdiler işi de.
Oh Allah'ıma bin şükür. Bak kızım sabrın sonu selamettir.
Allah bir kapıyı kaparsa bir kapıyı açıyor işte.
Hatice, lafı miras işine getirmeye çalışıyorsun emmi. Boşuna çeneni yorma. Sağlığında kayınbabamı yediniz yediniz bitirdiniz. Şimdi anamın 3 kuruş kefen parasını göz dikmeyin.
Aman bana ne sizin paranızdan, pulunuzdan, malınızdan be? Benim aslanlar gibi kocam var. Allah'ıma bin şükür. Taşı sıksa suyunu çıkarır alimallah. Hem ben anamı görmeye geldim buraya. Bu mevzuları açıp da kadının canını sıkma. Oğlan nasıl?
Aman Cihan pek kudurdu. Bisiklet almış babası. Hiç ders çalışmıyor.
Aman o da lazım anne. Acık kilo versin oğlan. Öyle göbek mi olsun aynı abim gibi. Yarın delikanlı olacak sonra kızlar beğenmez. Benim oğlan da aynı Recep'ime çekmiş. Yer yer bir gram et tutmaz. Çok yakışıklı olacak maşallah aynı Recep'im gibi.
Erkeğin çok yakışıklısı da zara. Karıları sıraya dizi veriyor. Üzüldüğü sonra.
Arsız seni. Tok evin aç kedisi. Hadi kalkın. Dersiniz var. Hadi bize müsaade.
Hadi 5 dakikası 30 bin liraya hadi.
Ya bırak! Babama söyleyeceğim seni. Görürsün, öldürecek seni.
Söyle lan. Söyle gelsin. Gelsin de babamdan dayağı yesin. Lan bana bak uzun etme temelli alırım bisikletini. Şimdi taraftar öyle sıkma benim canımı. Bir saat sonra geri alırsın. Sanki keyfimizden yapıyoruz ya. Sen de düzgün sür lan.
Aferin lan. Nereden buldun bu kadar parayı? Pazarda yük mü taşıdın?
Yok baba, ufak ufak hakkımızı alıyorum dayı oğlundan. Birkaç saatliğine bir bisikleti kamulaştırdık da.
Aferin. Siz nerede hanım?
Ne yapayım baba? Kimse okuldan sonra iş vermiyor ki.
Olsun kızım, sen derslerine bak. Gene onu almışsın ha?
He baba, fenden bir ablam onu almış. Sema zayıf almış ama.
Maşallah ya. Lan. Lan! İmansızın kızı! Ben sana iyi not almayacaksın demedim mi lan? Ha? Değil mi? Sen beni delirtecek misin kızım? Gider gitmez on almış ya. Bu ne biçim çocuk ya? Allah senin cezanı vermesin ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.